İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, özellikle hafta sonu herkesin tartıştığı bu yüzde kırk stopaj konusu. Dünkü videomda da bahsettiğim gibi ben bunun bu şekilde çıkacağını çok fazla düşünmüyorum. Burada spesifik yatırımlara bir takım tedbir olsun diye yapmış olabilirler ama genel kanım bunu yatırımcıları korkutmak ve bunu bir sopa olarak göstermek amacıyla yaptıklarını düşünüyorum. İnsanlar yabancı parayla ya da dövizle yatırım yapmasını engelleyip T L'yi daha güçlü hale getirmek amacıyla bir korku aracı olarak kullanıyorlar diye düşünmek istiyorum. Şimdi eğer şayet bu konu gerçekleşir ve hayata geçerse biz yatırımlarımızı bundan nasıl koruyacağız, nerelere yönlendireceğiz, ne yapacağız, bunları anlatmaya çalışacağım. Ama anlatmadan önce çıkacak olan kanun hakkında yapılan yorumları biraz değerlendirmek istiyorum. Önce bunları bilmemiz lazım ki ona göre gardımızı alalım, yatırımlarımızı yönlendirelim. Sosyal medyayı incelediğimiz zaman özellikle üzerinde durulan en büyük konu sadece ismi içinde yabancı veya döviz yazanlar kastediliyor bu kanundan deniyor. Ben buna çok fazla katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Şimdi tefas üzerindeki fonları biraz inceleyelim. Detaylarıyla da anlatmak istiyorum. Fon karşılaştırmaya gelip buradan fon ünvan tipini Eurobond olarak değiştirelim ve karşımıza içinde Eurobond bulunan bütün e, fonları görmüş oluyoruz arkadaşlar. Çok fazla çeşit yok. Ama bunların içinden bakalım ve tamamında döviz, dolar, Amerikan doları, döviz, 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 döviz yazıyor. Yani sosyal medyada özellikle üzerinde duran birinci derecede etkilenecek fonlar serisinden bu Eurobondlar. Peki şimdi Eurobondların içeriğine bakalım. Neler varmış? Mesela Garanti Portföy'ün Eurobond borçlanma araçları döviz fonu diyor. Ben bunu açmıştım daha önceden. Onun sayfasına gidelim ve kendi içinde neler barındırdığına bir bakalım. En büyük yüzde altmış iki nokta altmış bir ile kamu dış borçlanma araçları. Bu ne demektir arkadaşlar? Bizim devletimizin çıkartmış olduğu Eurobondlara yatırım yapmış.
Yani devlet diyor ki ben dövizle borçlanacağım, bana borç para verin. Tamam, peki siz bu kanunu çıkarırsanız sizin yerli olarak, yerli yatırımcı olarak bu fonlara dövizini yatıran olur mu? Hem borç istiyorsunuz hem de diyorsunuz ki ben yüzde kırk bundan stopaj keseceğim. Böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yani içinde döviz var ve en büyük yatırımını da kamu dış borçlanma araçlarına yapıyor. Nasıl olacak bu iş? Yani bir yabancı gelip Türkiye'den Türkiye'nin Eurobond'unu aldığı zaman faizi tamamıyla alacak. Ama bizler bu fona yatırım yaparsak şayet yüzde kırk uygulanacak. Yani ben uygulanmaz dediğim konuların başında bu geliyor. Çünkü fonun isminde döviz geçiyor, öyle değil mi? Şimdi buna başka bir örnek daha verelim isterseniz. Mesela burada A K E, Ak Portföy Eurobond, Amerikan doları borçlanma araçları fonu. Evet, bu fonun içinde ne yabancı geçiyor ne de döviz geçiyor. Diyeceksiniz ki Amerikan doları da döviz. Ama kanun öyle yazmıyor ki. Yani bu yorumu yapan arkadaşlarımız için bu istisna olması lazım. Peki eğer istisna olursa o fonu da inceleyelim. Bakın bu da yüzde elli altı nokta otuz ikisini kamu dış borçlanma araçlarına yatırmış. Yani bir önce baktığımız Garanti Bankası'nın yatırım fonuyla aşağı yukarı aynı konulara borçlanmış, yatırım yapmış. Şimdi bunun isminde döviz ya da yabancı geçmiyor diye bundan yüzde kırk stopaj alınmayacak mı? Ben şu kadarını söyleyeyim. O zaman fonlar tamamı ismini değiştirme, tadil etme yönüne gideceklerdir eğer böyle bir şey varsa. Peki başka örneklere bakalım, inceleyelim. Onlarda neler var? Evet, Ak Portföy Petrol Yabancı B Y F Fon Sepeti. Şimdi bunun isminde de yabancı geçiyor arkadaşlar. Yani sosyal medyada yorum yapanlar diyor ki bu fonda etkilenecek. Niye etkilenecek? Yabancı borsa yatırım fonları, yani E T F'lere yatırım yapıyor aslında bu fon. Dolayısıyla eğer onların yorumu doğruysa bu fon yüzde kırk stopaja tabi. Peki gelelim başka bir fona. Aktif portföyün altın katılım fonu. Değil mi arkadaşlar? Bunun içindeki varlıklara bakalım. Kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikaları. Yani bir çeşit Eurobond. Kanunda da dövizle ihraç edilenler deniyor. Yani bu da bizim devletimizin çıkartmış olduğu bir çeşit Eurobond. O zaman aynı statüye giriyor, öyle değil mi?
Kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikaları. Şimdi ne anlıyoruz arkadaş bu işten? Yani altın fonları da mı bu kapsamın içine girecek? Üstelik altın katılım fonu. Ama isminde ne yabancı geçiyor ne de döviz geçiyor. O zaman bunu sokacaklar mı? Diyelim ki bunların isminde döviz ve yabancı geçmediği için bunlar sokulmayacak. Peki bu e, kıymetli madenleri ihraç edilen kamu kira sertifikaları ne demek oluyor? Bunun günahı ne? Kamu dış borçlanma araçlarının. İkisi de aynı statüde. Evet, başka bir örnek daha verelim. Bu da Yapı Kredi Portföy'ün altın fonu. Katılım değil, normal altın fonu. Bakın nelere yatırım yapmış. Kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikaları. İhraç ne demek? Yurt dışında satılacak. Yani dövizle satılan kira sertifikaları. Şimdi ben e, bunun çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Mesela buraya da baktığınız zaman isminde yabancı yok. Altın fonu ama yabancı borsa yatırım fonları da var içinde. Şimdi bu girecek mi? Burada çok çelişkili e, durumlar söz konusu arkadaşlar. Ben bunu sizi rahatlatmak amacıyla anlatmaya çalışmıyorum. Sadece olayı doğru mantık çerçevesinde analiz edebilirsek önümüzü daha net olarak algılayabiliriz diye anlatmaya çalışıyorum. Bakın bunda da yabancı borsa yatırım fonları var. O zaman ne olacak? İnsanlar gidip altın fonu almayacaklar. Ama altına yatırım yapmak istiyorlar. O zaman fiziki olarak alacaklar. Çünkü bununla ilgili kanunda herhangi bir madde yok. Ama şayet ihraç edenler kısmına gelirsek kanunda, çünkü e, ondan da bahsediyor. İhraç edenler kısmı diyor. Mesela bakalım ona da. Evet, ihraç edenler her bir sermaye piyasası aracı ibaresinden sonra gelmek üzere ihraç edenler, ihraç veya iktisap tarihi, hesap türü, hesap açılış tarihi gibi maddeler var. İhraç edenler, yani altında mı etkilenecek, fiziki altın da mı etkilenecek bu durumdan? Evet, bir sürü e, muallakta konu var diye görüyorum ben bunu. Burada Ziraat Portföy'ün altın katılım fonunu da açtım. Şimdi ona da baktığımız zaman gene kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikaları diyor. Özel sektör kira sertifikaları diyor. Bunların hepsi dövizle ihraç edilen yatırım araçları arkadaşlar. En son kanuna O maddeyi de ilave ettiler. Şimdi ona bakın. Faiz gelirleri için ayrı ayrı veya birlikte bir katına ibaresi kar payı ve faiz gelirleri için düzeltilmiş. Yani kar payı içerenler de burada sadece faizi kastetmiyor. Kar payını da faizle aynı statüye koyuyor. Oradan edeceğin gelirleri de kapsayacak şekilde bir hesap yapılmış. Bu gözle baktığınız takdirde İstanbul borsasına yatırım yapanlar hariç bütün yatırım araçları hemen hemen bundan etkilenecek. Ne olacak? İnsanlar borsaya mı yönelecek? Ve en çok sosyal medyada yapılan yorumlardan bir tanesi de bu işin İstanbul borsasına yarayacağı konusunda. Ben buna da katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Az önce örneklerini gösterdim. Bakın, özel sektör kira sertifikaları diyor. Yani şirketlerin çıkartmış olduğu borçlanma araçları. Gelelim başkasına. Özel sektör dış borçlanma araçları. Yani ülkemizdeki şirketlerin büyük kısmı dövizle borçlanıyorlar. Hani biz döviz arıyorduk. Ben bunu bir türlü bir mantık çerçevesinde oturtturamıyorum. Eğer döviz arıyorsak bunları cazip hale getirmemiz lazım. Döviz bulmak için biz Türk varlıklarındaki Eurobondlara yatırım yapabilmemiz lazım, öyle değil mi? Ama diyor ki hayır, ben döviz de istemiyorum. Bu ne iştir çok anlayabilmiş de değilim. Ama şunu çok iyi biliyorum. Mehmet Şimşek e, akıllı bir finansçı. Ekonomi konusunu iyi biliyor. Şayet bunları hayata geçirirse, bu şekilde olursa ciddi şekilde döviz kaybına uğrayacağını da biliyor. Ve şunu da iyi biliyor ki yatırım, para vergiyi sevmez. Dolayısıyla anormal kesilmiş vergiden insanlar kaçar. O zaman sen yüzde on olarak uyguladığın stopajdan da olursun. Aynı zamanda döviz yatırımı yapanların da dövizini toplayamazsın. Bütün bunlar, bütün bu yatırımlar yastık altına gider. Halbuki niyet o değil ki. Türkiye şu anda yetmiş sente muhtaç halde maalesef. Ve bu durum başka neyi doğurur? Gençler hatırlar mı bilmiyorum ama bir zamanlar bir Demirbank örneği vardı. Tansu Çiller hükümeti de güya ekonomist arkadaş, ülkeyi öyle bir duruma getirdi ki ve özellikle o dönemde Bütün bankalara seslendi. Devlete güvenin, devletin tahvillerini, bonolarını alın. Yatırımlarınızı buna yapın dedi. Ve birçok bankada olduğu gibi ama işlerinde en fazla Demirbank devlete güvenerek parasını devlet tahvillerine yatırdı. Ve bir gecede devalüasyon oldu. Banka nakite sıkıştı. Çünkü elindeki hem bonoları hem eurobondları, devletin çıkartmış olduğu eurobondları zarar etti. Satamadı. Satsa bile parası pula döndü. Müşterilere mevduatlarının karşılığını veremedi ve banka, Demirbank sadece ve sadece bu politikaya inandığı için, hükümete inandığı için devlet tahvillerine yaptığı yatırım yüzünden koskoca banka battı. Benim gördüğümü Mehmet Şimşek'in görmemesi mümkün değil, ekonomi kurmaylarının görmemesi mümkün değil. Bu kanun biraz daha dediğim gibi spesifik konulara uygulanacaktır diye düşünüyorum. Yatırımcıların birçoğu elindeki fonları bozdurdu arkadaşlar. Şimdi eğer insanlar altın fonuna ya da B Y F'lere, yani borsada işlem gören altın fonlarına, gümüş fonlarına yatırım yapamazsa bunu yastık altına taşıyacak. Yani gidecek fiziki altın alacak, devletten kaçırmak için yastık altında saklamaya kalkacak. Bu durum başka sorunları da peşinden getirecek. Neleri getirecek? Birincisi, fiziki altın aldığınız zaman şu anda ödemiş olduğunuz yüzde on stopajları ya da yüzde on stopaja razı olmanız halinde bile devlet fiziki alınan altından maalesef vergi alamayacak. Herkes bunun bir yolunu bulacak. O zaman eğer niyeti bütün bu yatırımlara, dövizle yapılan yatırımlara vergi getirmekse o zaman kalkacak fiziki altına da uygulayacak. E nasıl olacak? Onsun fiyatı dünyada belli. Türkiye o zaman bu durumdan ayrışacak. Yurt içinde işlem gören, ons üzerinden işlem gören altınlar artık sadece dolar kuruyla çarpılmayacak. Çünkü maliyetleri de arttığı için altın ihraç edenlerin, ithal edenlerin daha doğrusu arttığı için farklı kur uygulayacaklar. Artık bin dokuz yüz lira değil diyecekler, iki bin lira. Niye? Maliyeti arttı, vergi verecek. Bu sefer onun da önünü tıkayacak. Dolayısıyla zaten adam bunu kısmak istiyor. Şimdi arkasından kalkıp da fiziki altının coşmasını sağlayacak bir hamle yapacağını ben gene düşünmüyorum. Şimdi burada diyor ki yabancı para cinsinden ihraç edilen menkul kıymetlerden sağlanan gelirler ve döviz cinsinden, bu kıymetlerin dışında ayrı bir konu, döviz cinsinden açılmış hesaplardan elde edilen Yani siz bir döviz hesabı açtınız. Buradan bir faiz geliri veya kar payı, hiç fark etmez. Üzerinden yapılacak vergi tevkifatına ilişkin oranı ayrı ayrı veya birlikte yüzde kırk ödüyor. Siz dolar hesabı açtınız, elde ettiğiniz faizin ya da katılım payının yüzde kırkını devlete vereceksiniz demektir. Ne olacak o zaman? İnsanlar gidip bankada döviz hesabı da açmayacaklar. Yani devlet bu dövizi de toplayamayacak. O zaman K K M'yi niye çıkardınız? Sırf dövizi toplamak için de, öyle değil mi? Şimdi benim buradan anladığım mantık, az önce de bahsettiğim gibi spesifik konulara, ki özellikle bunun içinde K K M var. Belki sınırlı olarak ona getirebilirler. K K M hesaplarından elde edilen karların işte yüzde otuz diyebilirler, yüzde yirmi beş diyebilirler, yüzde kırk diyebilirler. Başka mantıksız bir konu da zaten siz eğer içinde yabancı ya da döviz yazan fonlara bırakın yüzde kırkı, şu anda yetkiniz olan, yani bu kanunun çıkmasına hiç gerek yoktu, yetkiniz olan yüzde otuzu çıkarsanız bile bir tane insan kalmayacaktı zaten. Zaten amacınıza ulaşacaktınız eğer hedefiniz buysa. Bu mantıkla baktığınız zaman böyle bir uygulama olamaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi çok özel konulara, çok özel yatırımlara getireceklerdir bunu. Peki, yanlış düşünüyor olabilirim. Diyelim ki getirdiler. Sosyal medyada bahsedilen gibi bunu hayata geçirdiler ve bütün yatırımlara vergi koydular. Güzel. Koysunlar bakalım arkadaşlar. O zaman ne yapacak insanlar? Birincisi, yurt dışından bu yatırım araçlarını direkt almaya çalışacaklar. Midas gibi İş Bankası, Akbank ya da bir sürü aracı kurumun yurt dışındaki hesaplarından hesap açacaklar ve direkt eğer yabancı borsalara yatırım yapmak istiyorlarsa oradan E T F'ler alacaklar. Veya Eurobondları direkt dışarıdan alacaklar. O zaman ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? O zaman gelir vergisine tabi oluyorsunuz. Dolayısıyla kaynağında kesemediği için devlet bunu, yani yüzde kırkı direkt uygulayamadığı için ne yapıyor? Siz beyan ediyorsunuz, ben şu kadar kar ettim, şu kadar zarar ettim diyorsunuz. O zaman zararınızı da gösterebildiğiniz için, bunu da karlarınızdan düştüğünüz için bu muhasebeyi siz yapacaksınız. Yani yurt dışından diyelim ki dört tane hisse senedi aldınız, bir tane E T F aldınız.
E T F zarar etti, hisseleriniz kar etti. Diyeceksiniz ki gelir vergisi beyanında ben şu kadar dolar kar ettim, şu kadar dolar zarar ettim. İşte beş bin dolar kar ettim, iki bin dolar da zarar ettim. Ben üç bin doların vergisini vereceğim. Bu şu andaki en yasal ve birçok insanın ulaşabileceği yöntem. Eğer bunların tamamından kaçmak istiyorsanız o zaman biraz daha şanslı olmanız lazım. Yurt dışında güvendiğiniz akrabanız, evladınız, her kim varsa yatırımınızı oraya taşıyacaksınız. Nasıl taşıyacaksınız? İşte kripto hesaplarla buradan e, yatırdığınız parayı yurt dışındaki herhangi bir açtığınız hesaba aktaracaksınız ve işlemlerinizi orada yapacaksınız. Ve gene bir şekliyle gene kripto paralar üzerinden parayı transfer edeceksiniz Türkiye'ye eğer etmek isterseniz. Yok yatırımları değerlendirmek istiyorum diyorsanız, ben zaten uzun vadeliyim diyorsanız bütün birikiminizi oraya aktaracaksınız. Yani devlet buna e, bilmiyor mu? Biliyor. O yüzden de bu uygulamayla fırsat vereceğini düşünmüyorum. Şu an için eğer çok fazla endişeniz varsa yapacağınız en kestirme yol kar realizasyonu. Yani elinizdeki fonları, kar ettiğiniz fonları şu anda satıp karları cebinize koymak. Eğer almak istiyorsanız da hemen arkasından tekrar alabilirsiniz ama bu sefer e, maliyetleriniz yükseldiği için daha az karlar çıkacak. Eğer sosyal medyanın bahsettiği gibi olursa da daha ufak karlar yaptığınız için riskiniz sıfıra yakın olacak neredeyse. Ya da ben uzun vadeciyim diyorsanız önlerinde dört yılları kaldı. Bundan sonra bırakın değişmesini, değişmese bile böyle saçma bir uygulama gelirse şayet zaten kendileri bir iki sene sonra bu uygulamadan vazgeçeceklerdir. K K M gibi Türkiye'nin başına bela olacak bir uygulamadır bu. Veya N A S uygulaması gibi saçma sapan bir uygulamadır. Ben Mehmet Şimşek'in böyle bir şeye müsaade edeceğini, buna alet olacağını da açıkçası düşünmüyorum. Çünkü ekonominin kurallarını bilen bir insan. Uzun vadeli elinizde tutacaksınız. En az beş yıl olmak kaydıyla birincisi hükümetin değişmesini beklersiniz. İkincisi zaten bu hükümet birkaç sene sonra K K M'de olduğu gibi bu uygulamadan da vazgeçer. Bu yöntemlerle kaçma şansınız var arkadaşlar. Çünkü satmadığınız sürece Herhangi bir şekilde bu yüzde kırk uygulamasına girmezsiniz. Çünkü kar ettiğiniz zaman anca bu yüzde kırk vergi stopaj uygulanacak. Şimdi e, bir konuya daha değinmek istiyorum. Birincisi, ben bunun geçmişi kapsayacağını zaten düşünmüyorum. Yapacak olsalardı şu anda bu teşvikleri kaldırırlardı. Birincisi, şu anda T L ile hisse senedi alanlar zaten sıfır stopaj ödüyorlar. Yani paraya ihtiyacı olsa, T L'ye ihtiyacı olsa devletin bütün bunların yanında hazır kanun çıkıyor. Torba ne buldularsa koyuyorlar ya içine. Ee, bunun içine hisse senetlerini de koyarlardı. Oradan yaptığınız karlar da diyebilirlerdi. T L'ye ihtiyaçları varsa şayet. E, öyle bir şey yok. E, dövize de ihtiyaçları var. Niye Eurobondların üzerine insanları kaçıracak bir uygulama getirsinler? Dolayısıyla bunların olacağını e, ben kesinlikle düşünmüyorum. Ama tedbir almak istiyorsanız da az önce bahsettiğim gibi yollara başvurabilirsiniz. E, bu arada tabii böyle bir şey geldiği zaman bir sürü saçma sapan aracı kurum doğacaktır. Biz yurt dışında bu işlemleri yapıyoruz. Komisyonlarımız sıfıra yakın ya da çok az, çok ufak diye insanları güven dışı kurumlara yönlendireceklerdir. Yurt dışında bu işin e, suyunu çıkaran e, bir takım girişimciler olacaktır. Hesap açın, biz size buradan işte adreste gösteririz, şirkette kurarız diyen bir sürü saçma sapan uygulama devreye girecektir. Çünkü bu fırsatları değerlendiren uyanıklar her zaman var. Ne olacak? Küçük yatırımcıyı zorlayacak bu konular. Büyükler zaten, işi bilenler zaten bu tuzağa düşmezler ve hiç kimse de bu paraları ödemezler. Yurt dışı kaynaklı fonlara gelecek olan, yatırımlara gelecek olan bu vergi en fazla borsadaki şirketleri etkileyecek arkadaş. Şu anda bilançolara bakarsanız asıl faaliyet dışı gelirler bunlardır işte arkadaşlar. Şirketler paralarını bunlara yatırıyorlar. Buradan elde ettiği faiz geliri bilançolarda kar olarak gözüküyor. Şimdi siz bunların yüzde kırkını aldığınız zaman ya da yüzde otuz uygulasın, yüzde kırk tavan diyelim, yüzde otuz uygulasın. Bu şirketlerin karları düşecektir. Bu faaliyet dışı gelirleri düşecektir. Yine bilançolara bakın. Şirketin borcu var ama kasasında nakdi de var. Yani kasasında nakdi dediğiniz bankadaki faiz gelirleri e, ya da yatırım fonları, bütün bu kaynaklarda adamın parası var. Niye? Çünkü bulduğu Borçları niye kapatmıyor? Çünkü elindeki nakitle zaten o borçlandığı kısımdan daha fazla kazanıyor. Şimdi buna da bir sekte vuracaksınız. Herkesin dediği gibi bu borsaya da en azından uzun vadede çok yararlı olmayacaktır. Şirketlere çok yararlı bir uygulama olmayacaktır. Artık bundan sonraki kısmı sizler değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum.